Anne pişti mi paçalar?
Pişti pişti. Baksana.
Dağılıyor da.
Kemiğinden ayrılmış.
He. Şöyle. Sabahtan koyduydun. Yedi buçuk muydu? Neydi herhalde kazana koydun anne?
Ne güzel kaynadı işte. Dışarıda.
He.
Kokusu mokusu.
Her şey dışarıda kaldı diyorsun yani.
Hı.
Şifa, şifa bunlar.
Hı. Suyunu da kullanacağım ki temiz suyu.
Ha.
Görüyor musun suyunu?
Şey oluyor ne onu böyle dolduruyorlar.
Tertemiz.
Jel oluyor ya anne suyu.
He he.
Kolajen.
Öylece dolaba koyayım donsun.
He, onu parçalıyorlar böyle. Geri bunu çorba yaparken de kullanıyorlar onu anne.
Öyle de canım. Nasıl kaldı suyu?
Tamam babam, eline sağlık anne.